Herkese merhaba. Bu anlatımda Etsy'deki satış deneyiminizi baştan aşağı değiştirebilecek bir aracı Gainsy nokta io'yu mercek altına alıyoruz. Eğer siz de bir Etsy satıcısıysanız bu bitmek bilmeyen operasyonel yükü nasıl arkanızda bırakıp asıl önemli olana, yani işinizi büyütmeye odaklanabilirsiniz? Hadi gelin hep birlikte bakalım. Etsy satıcısı olanlar beni çok iyi anlayacaktır. Hani o yaratıcılık ve üretim anları var ya, işin en keyifli kısmı. İşte o, buzdağının sadece görünen yüzü, değil mi? Asıl zamanımızı, enerjimizi emen şey, o ürünleri tek tek listelemek. İşte bu soru, eminim birçoğumuzun her gün boğuştuğu en büyük dertlerden birini özetliyor. Evet, tam da bu yüzden gelin önce şu konuya bir odaklanalım. Etsy'de işleri manuel, yani elle yürütmenin getirdiği o ağır yüke ve zaman kaybına. Bu sürecin bizi neden bu kadar yorduğunu bir hatırlayalım isterseniz. Bu döngü size de tanıdık geliyor mu? Her bir yeni ürün için Photoshop'u aç, saatlerce mockup hazırla. Sonra hangi etiket işe yarar, hangisi yaramaz diye adeta fal bakar gibi tahminler yürüt. Ve tabii ki aynı bilgileri defalarca tekrar tekrar girmek. Bu kısır döngü bizim en değerli kaynağımızı, yani yaratıcılığa ve stratejiye ayırmamız gereken zamanımızı resmen alıp götürüyor.
Peki bu yorucu döngüyü kırmanın bir yolu yok mu? Olmaz mı? İşte tam bu noktada Gainsy nokta io devreye giriyor ve diyor ki ben senin dijital, profesyonel asistanınım. Gelin bakalım bu asistan bize neler sunuyormuş.
Gainsy nokta io'nun en büyük vaadi de aslında bu. Yani birbirinden kopuk bütün o süreçleri tek bir çatı altında topluyor. Düşünsenize artık araştırma için ayrı, tasarım için ayrı, analiz için bambaşka araçlar arasında kaybolmak yok. Tüm iş akışınız tek bir merkezde, elinizin altında.
İyi ama bunu nasıl yapıyor? İşte şimdi platformun en can alıcı noktasına, otomasyon araçlarına geliyoruz. Çünkü asıl zaman tasarrufu tam da burada başlıyor. Şu üç adıma bir bakın. İşlerin ne kadar basitleştiğini anında görüyorsunuz. Önceden hazırladığınız mockup ve liste şablonlarınızı seçiyorsunuz, uyguluyorsunuz ve işte en güzel kısmı geliyor. Tek bir tıkla bütün o görselleri ve verileri hop doğrudan Etsy mağazanıza gönderiyorsunuz. Bu kadar.
İşte otomasyonun size kazandırdığı en somut şey bu. Saatler süren bir angaryanın dakikalar içinde bitmesi ne demek biliyor musunuz? Yeni ürünler geliştirmek, pazarlama stratejileri üzerine kafa yormak ya da en basitinden kendinize bir kahve molası vermek için size kalan koskoca bir zaman demek.
Ama durun, Gainsy nokta io sadece işleri hızlandırmıyor. Olay sadece hız değil. Size aynı zamanda stratejik olarak büyümeniz için gereken verileri ve araçları da veriyor. Yani hızın yanına bir de aklı koyuyor.
Artık S E O konusunda tahmin yürütme devri bitti. Platform size hangi etiketlerin gerçekten arandığını, hangi anahtar kelimelerde rekabetin daha düşük olduğunu verilerle gösteriyor. Bu sayede listelerinizi optimize ediyorsunuz ve ürünleriniz tam da onu arayan doğru müşterinin karşısına çıkıyor.
Ve platformun en akıllıca özelliklerinden biri de bu bence. Artık satış analizi için başka bir programa falan ihtiyacınız yok. Doğrudan kendi panelinizden en çok hangi ürünleriniz satıyor, satış trendleriniz ne yönde, hepsini takip edebiliyorsunuz. Yani dükkanınızın nabzını anlık olarak tutuyorsunuz.
Peki, şöyle bir toparlayacak olursak, bir Etsy satıcısı neden Gainsy nokta io'yu ciddi ciddi düşünmeli? Gelin en temel avantajlarına son bir kez daha bakalım.
Her şey aslında şu üç temel faydada özetleniyor. Birincisi ve en önemlisi muazzam bir zaman tasarrufu. Saatlerinizi çalan işleri dakikalara indirip size zamanınızı geri veriyor. İkincisi, bunu yaparken sizi yormayan, teknik bilgi gerektirmeyen çok kolay bir arayüz sunuyor. Ve son olarak araştırma, tasarım, listeleme, analiz hepsini tek bir yerde toplayarak işinizdeki o karmaşaya son veriyor.
Ve bakın, şu basit ama çok güçlü cümle aslında platformun bütün felsefesini özetliyor. Zamanınız bizim için değerli. Geliştirdikleri her bir özelliğin arkasında satıcının en kıymetli varlığı olan zamana saygı duyma ve o zamanı ona geri kazandırma fikri yatıyor.
Kısacası bu anlatım bize Gainsy nokta io'nun bir satıcının odağını o yorucu, bitmek bilmeyen görevlerden alıp nasıl stratejik büyümeye kaydırabileceğini gösteriyor. Peki siz, siz görevleri yönetmeyi bırakıp artık büyümeye odaklanmaya hazır mısınız? Belki de asıl sormanız gereken soru, kazanacağınız o ekstra zamanla ne yapacağınızdır.